Kuantum bilişim ve yapay zekanın gelecekte insanlığa etkisi. Yapay zekanın insan yaşamının çeşitli yönlerine entegre edilmesi, özellikle engelli bireyler için insan yeteneklerinin artırılmasında önemli ilerlemelere yol açmıştır. Yapay zeka destekli dış iskeletler ve protez uzuvlar, felçli veya kas hastası olan kişilerin tekrar yürümelerini ve vücutları üzerinde kontrol sahibi olmalarını sağlamıştır. Ayrıca yapay zeka destekli biyonik kulaklar ve görme ile ilgili protezler, ileri derecede işitme kaybı veya belirli körlük türleri olan kişilerin duyusal algılarını iyileştirmektedir. Yapay zeka daha rutin ve tekrarlayan görevler üstlendikçe, insanlar eleştirel düşünme ve problem çözme becerileri gerektiren yaratıcı ve yüksek değerli görevlere odaklanmak için özgürleşecek. Ancak bu değişim çalışanların yapay zekayı tamamlayıcı yeni beceriler geliştirmesini gerektiriyor. Yapay zeka destekli artırıcı teknolojilerin geliştirilmesi, toplumun tüm kesimleri için erişilebilirlik ve uygun fiyat sağlanması da dahil olmak üzere önemli ahlaki hususları da gündeme getiriyor. Kıtlık sonrası. Kıtlık sonrası çoğu malın minimum insan emeğine ihtiyaç duyularak büyük miktarda üretilebildiği ve bu sayede malların herkes tarafından çok ucuza ve hatta ücretsiz olarak elde edilebildiği hakkında bir teorik ekonomik durumdur. Bir ekonomide işin geleceğinin insan becerilerini makine zekasıyla birleştiren hibrit işlerle karakterize olması muhtemeldir. Bu değişim çalışanların yapay zekaya uyum sağlamasını ve tamamlayıcı yeni beceriler geliştirmesini gerektirecektir. Otomasyonun istihdam üzerindeki etkisi konusunda endişeler olsa da aynı zamanda insanlara tatmin ve amaç getiren yaratıcı ve yüksek değerli görevlere odaklanma fırsatları da sunmaktadır. Sonuç olarak yapay zekanın insan yaşamının çeşitli yönlerine entegrasyonu, engelli bireylerin yaşam kalitesini önemli ölçüde iyileştirme ve çalışma kavramını dönüştürme potansiyeline sahiptir. Kuantum bilişimin çalışma hayatına etkisi. Kuantum bilişimin çeşitli sektörleri önemli ölçüde etkileyerek iş kayıplarına ve yeni iş olanaklarına yol açması bekleniyor. McKinsey Küresel Enstitüsü'nün bir raporuna göre 2030 yılına kadar otomasyon nedeniyle dünya çapında 800 milyona kadar iş kaybı yaşanabilmesi olası görünmekte. Ancak aynı rapor otomasyonun bazı işleri ortadan kaldırırken yeni işler de yaratacağını ve potansiyel olarak istihdamda net bir artışa yol açacağını da öne sürüyor.
Kuantum bilişim bağlamında işlerin tekrarlayan veya kolayca otomatikleştirilebilen alanlarda iş kaybı yaşanması muhtemeldir. Örneğin kuantum bilgisayarlar büyük miktarda veriyi klasik bilgisayarlardan çok daha hızlı işleyebilir ve bu da bazı veri analizi ve işleme işlerini gereksiz hale getirir. Öte yandan kuantum yazılım geliştirme, kuantum algoritması tasarımı ve kuantum bilişim araştırması gibi alanlarda yeni iş fırsatları da ortaya çıkacaktır. Kuantum bilişimin çalışma hayatı üzerindeki etkisi sektöre de bağlı olacaktır. Örneğin kriptografi alanında kuantum bilgisayarlar halihazırda kullanımda olan belirli şifreleme algoritmalarını kırma potansiyeline sahiptir ve bu da önemli iş kayıplarına yol açabilir. Ancak bu sorun kuantum dirençli şifreleme yöntemleri geliştirip uygulayabilen kriptograflar ve siber güvenlik uzmanları için yeni fırsatlar da yaratabilir. Kuantum bilişim, iş kayıplarına ve yaratımlarına ek olarak çalışanların yeni beceriler edinmesini de gerektirecektir. Dünya Ekonomik Forumu'nun bir raporuna göre 2022 yılına kadar çoğu iş için istenen becerilerin üçte birinden fazlası bugün iş için henüz kritik kabul edilmeyen becerilerden oluşacaktır. Bu durum çalışanların becerilerini sürekli olarak güncellemeleri ve yeni teknolojilere uyum sağlamaları gerektiğini vurgulamaktadır. Eğitim sistemi, çalışanları kuantum hesaplamanın işler üzerindeki etkisine hazırlamada da kritik bir rol oynayacaktır. Eğitim kurumlarının öğrencilerin kuantum destekli bir ekonomide başarılı olmak için gerekli becerilerle donatılmasını sağlamak amacıyla kuantum bilişimi ve ilgili alanları müfredatlarına dahil etmeleri gerekecektir. Sonuç olarak kuantum bilişimin çeşitli sektörleri ve iş piyasalarını önemli ölçüde değiştirme potansiyeli olsa da aynı zamanda istihdam yaratma ve büyüme fırsatları da sunmaktadır. Her teknolojik devrimde olduğu gibi asıl mesele uyum sağlamak ve yeni beceriler edinmek olacaktır. Yapay zeka ve iş kayıpları. Yapay zeka, özellikle tekrarlayan görevler içeren veya kolayca otomatikleştirilebilen belirli işlerin yerini alma potansiyeline sahiptir. Bunun nedeni yapay zeka sistemlerinin büyük miktarda veriyi insanlardan çok daha hızlı ve doğru bir şekilde işleyip analiz edebilmesidir. Bu da onları veri girişi, muhasebe ve üretim gibi görevler için ideal hale getirir. Ancak yapay zeka bazı işlerin yerini alsa da yeni işlerin yaratılması da muhtemeldir. Dünya Ekonomik Forumu tarafından hazırlanan bir rapora göre pek çok iş ortadan kalkacak ancak belki de çok daha fazla sayıda yeni iş rolleri ortaya çıkacak.
Bu yeni rollerin otomasyonu zor olan eleştirel düşünme, yaratıcılık ve problem çözme gibi beceriler gerektirmesi muhtemeldir. Ayrıca yapay zekanın belirli işleri daha verimli hale getirerek daha yüksek değerli görevlere odaklanmaları için zaman kazandırması da muhtemeldir. Yapay zekanın önemli bir etki yaratması muhtemel temel alanlardan biri de müşteri hizmetleri alanıdır. Sohbet robotları ve sanal asistanlar birçok şirket tarafından temel destek sağlamak ve sık sorulan soruları yanıtlamak için halen kullanılmaktadır. Yapay zekanın önemli bir etki yaratması muhtemel bir diğer alan ise ulaşımdır. Birçok şirket potansiyel olarak insan sürücülerin yerini alabilecek otonom araçlar ve kamyonlar geliştiriyor. Ancak bu duruma karşın insanların araç bakımı ve rota optimizasyonu gibi yeni görevlere odaklanmaları için fırsatlar da ortaya çıkacaktır. Yapay zekanın istihdam üzerindeki etkisi, sektör, iş türü ve coğrafi konum gibi faktörlere bağlı olarak büyük ölçüde değişecektir. Yapay zeka nedeniyle mevcut işlerin değişmesi, eğitim ve öğretim konusunda da önemli soruları gündeme getiriyor. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün bir raporuna göre birçok ülke çalışanlarını değişen iş piyasasına hazırlamak için yeterli çaba göstermiyor. Bu durum hükümetlerin ve eğitim kurumlarının eleştirel düşünme, yaratıcılık ve problem çözme gibi becerileri geliştirmeye odaklanan programlar geliştirmek için birlikte çalışmaları gerektiğini vurguluyor. Kuantum çağı için insan becerileri. Kuantum çağında insan becerilerinin yapay zeka ve kuantum hesaplama sistemleriyle birlikte etkili bir şekilde çalışabilmesi için adapte edilmesi gerekecektir. Giderek daha önemli hale gelecek temel becerilerden biri de eleştirel düşünmedir. Yapay zeka sistemleri rutin ve tekrarlayan görevleri devraldıkça insanların üst düzey karar alma ve problem çözmeye odaklanmaları gerekecektir. Bu, kişilerde karmaşık bilgileri analiz etme, kalıpları belirleme ve bilinçli kararlar alma becerisini gerektirir. Kuantum çağı için bir diğer temel beceri yaratıcılıktır. Yapay zeka sistemleri yaygınlaştıkça insanların yenilik yapmanın ve değer yaratmanın yeni yollarını bulması gerekecektir. Kuantum çağında etkili iletişim de kritik bir beceri haline gelecek. İnsanlar yapay zeka sistemleriyle birlikte çalıştıkça teknik olmayan paydaşlara karmaşık teknik kavramları açıklayabilmeleri gerekecek. Bu becerilere ek olarak insanların kuantum hesaplama ve yapay zeka sistemleri hakkında da derinlemesine bir anlayış geliştirmeleri gerekecektir.
Ayrıca insanlar duygusal zeka ve empati ile ilgili becerilerini geliştirme zorunluluğunu da ortaya koymalıdır. Yapay zeka sistemleri iş gücünde daha yaygın hale geldikçe insanların duygu ve empati eksikliği olan makinelerle etkili bir şekilde çalışabilmeleri sorunu ortaya çıkacaktır. Kuantum teknolojisinde yükselen kariyerler. Kuantum bilişim profesyonellerine olan talep, sektörün önümüzdeki yıllarda önemli ölçüde büyümesi beklendiğinden oldukça yüksek. Markets and Markets tarafından hazırlanan bir rapora göre, kuantum bilişim pazarının 2029 yılına kadar 65 milyar ABD dolarına ulaşması ve 2025-2029 yılları arasında %57 bileşik yıllık büyüme oranıyla büyümesi öngörülüyor. Bu büyüme, kuantum bilişim alanında uzman profesyoneller için yeni iş fırsatları yaratacak. Kuantum yazılım geliştiricileri sektördeki en çok aranan profesyoneller arasındadır. Kuantum bilgisayarlarda çalışabilen yazılım uygulamaları tasarlar ve geliştirirler. Bu da kuantum mekaniği ve Q# veya Qiskit gibi programlama dilleri hakkında derin bir anlayış gerektirir. Glassdoor'un bir raporuna göre Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kuantum yazılım geliştiricisinin ortalama maaşı yıllık yaklaşık 124 bin ABD dolarıdır. Kuantum kriptografları oldukça talep gören bir diğer profesyonel iş grubudur. Verileri şifrelemek ve şifresini çözmek için kuantum mekaniğini kullanan güvenli iletişim sistemleri tasarlar ve geliştirirler. Bu alan hem kuantum mekaniği hem de kriptografi alanında uzmanlık gerektirir. Kuantum bilgisayarlarında çalışabilen yeni algoritmalar ve uygulamalar geliştirmek için çalışan kuantum bilgi bilimcilerine de büyük talep var. Kuantum mekaniği, lineer cebir ve Python veya MATLAB gibi programlama dilleri konusunda derin bir anlayışa sahip olmaları gerekiyor. Kuantum mühendisleri hem kuantum mekaniği hem de elektrik mühendisliği alanında uzmanlık gerektiren yeni kuantum hesaplama donanımları tasarlamak ve geliştirmekten sorumludur. İşlevsel bir kuantum bilgisayarı oluşturmak için gerekli olan yeni kuantum işlemcileri, kuantum kapıları ve diğer bileşenleri geliştirmek için çalışırlar. Kuantum eğitmenleri ve araştırmacıları kuantum hesaplama alanının ilerlemesi için de önemlidir. Bunlar öğrencilere kuantum mekaniği ve kuantum hesaplamayı öğreten yeni müfredatlar ve dersler geliştirmek için çalışırlar. Ayrıca kuantum bilgisayarlarda çalışabilen yeni uygulamalar ve algoritmalar üzerinde de araştırmalar yaparlar. Yapay zeka destekli bilimsel keşifler. Yapay zekanın bilimsel keşiflerdeki rolü giderek daha belirgin hale geliyor ve yapay zeka destekli araçlar büyük veri kümelerini analiz etmek, kalıpları belirlemek ve tahminlerde bulunmak için kullanılıyor.
Kuantum fiziği alanında yapay zeka, karmaşık sistemleri simüle etmek, deneysel tasarımları optimize etmek ve hatta yeni malzemeler keşfetmek için kullanılıyor. Örneğin, Google'daki araştırmacılar kuantum sistemlerinin davranışlarını simüle etmek için makine öğrenimi algoritmalarını kullanarak daha doğru tahminler ve kuantum mekaniğinin daha derinlemesine anlaşılmasını sağladılar. Benzer şekilde Kaliforniya Üniversitesi, Berkeley'deki bilim insanları süper iletkenler ve nanomalzemeler gibi belirli özelliklere sahip yeni malzemeler tasarlamak için yapay zekadan yararlanmaktadırlar. Yapay zeka destekli bilimsel keşiflerin temel faydalarından biri, büyük miktarda veriyi hızlı ve verimli bir şekilde analiz edebilmesidir. Kuantum fiziği gibi deneylerin muazzam veri kümeleri oluşturabildiği alanlarda yapay zeka, araştırmacıların insan analistler tarafından fark edilmemiş olabilecek kalıpları ve eğilimleri belirlemelerine yardımcı olabilir. Yapay zeka destekli araçlar, deneysel tasarımları ve protokolleri optimize etmek için de kullanılıyor. Kuantum fiziğinde deneyler genellikle sıcaklık, basınç ve manyetik alanlar gibi çok sayıda parametre üzerinde hassas kontrol gerektirir. Yapay zeka, araştırmacıların bu parametreler için en uygun ayarları belirlemelerine yardımcı olarak daha verimli ve etkili deneylere yol açabilir. Örneğin, kuantum hata düzeltme kodlarının tasarımını optimize etmek için makine öğrenimi algoritmaları kullanılmış ve bu da sonuç performanslarında önemli iyileştirmeler sağlamıştır. Yapay zeka ve insan uzmanlığının entegrasyonu da bilimsel keşiflerde giderek daha önemli hale geliyor. Yapay zeka büyük veri kümelerini analiz edip örüntüleri belirleyebilirken, insanlarda araştırmacılar alana özgü bilgi ve sezgilerini masaya yatırıyor. Araştırmacılar bu güçlü yönleri birleştirerek karmaşık fenomenleri daha derinlemesine anlayabilir ve yeni keşifler yapabilirler. Bilimsel keşiflerin geleceği muhtemelen insanlar ve yapay zeka arasında daha da yakın bir işbirliğini içerecektir. Yapay zeka destekli araçlar daha karmaşık hale geldikçe giderek daha karmaşık sorunların üstesinden gelebilecek ve daha önce insan araştırmacıların erişemediği yeni keşifler yapabilecekler. Ancak bu araçların şeffaf, açıklanabilir ve insan değerleri ve hedefleriyle uyumlu olmasını sağlamak hayati önem taşımaktadır. Sonuçta yapay zeka ve kuantum bilişimin yükselişi, yaratıcı meslekleri kökten dönüştürüyor. Yapay zeka destekli araçlar, bilindiği gibi grafik tasarım, müzik besteciliği ve yazarlık gibi çeşitli yaratıcı alanlarda giderek daha fazla kullanılıyor.
Kuantum bilişiminin yaratıcı meslekler üzerindeki etkisi henüz başlangıç aşamasında olsa da büyük bir umut vaat ediyor. Kuantum bilgisayarlar büyük miktarda veriyi klasik bilgisayarlardan kat kat daha hızlı işleyebiliyor ve bu da malzeme bilimi ve kimya gibi alanlarda çığır açıcı gelişmelere imkan tanımakta. Ancak yapay zeka ve kuantum hesaplamanın yaratıcı mesleklerde artan kullanımı, eser sahipliği ve mülkiyeti konusunda önemli soruları da gündeme getiriyor. Makineler özgün içerik üretme konusunda daha yetenekli hale geldikçe, yaratıcılığın ne olduğunu ve yaratıcı olarak kimin anılması gerektiğini tanımlamak zorlaşıyor. Yaratıcı mesleklerin geleceği muhtemelen insanlar ve makineler arasında simbiyotik bir ilişki içerecektir. Yaratıcılık ve teknolojinin kesişimi, yaratıcı mesleklerin geleceğini şekillendirmeye devam edecek. Yapay zeka ve kuantum bilişim geliştikçe, geleneksel yaratıcılık ve yenilik anlayışlarımıza meydan okuyacak ve pek çok yeni sanatsal ifade biçimlerinin ortaya çıkmasını sağlayacaktır.